Evet. kırk metrelik bir kuyunun dibindeki kurbağa gündüzleri on metre yukarı çıkıyor, geceleri dört metre aşağı kayıyor. Kurbağa kaç gün sonra dışarı çıkabilir? Burada önce yukarı çıksın arkadaşlar, yani zıplasın. Kaç zıplayacak? on metre zıplayacak. Daha sonra aşağı kayıyor. Yani dört metre. dört metre. Aslında ne kadar çıkmış oluyor öyle diyelim artık. altı metre değil mi? Şimdi kırka yakın altının katı. altı metre yukarı diyelim. Evet, altı metre yukarı çıktı. altı metre yukarı çıktı diyelim. Şimdi kaç katı alacağız arkadaşlar? altı katı değil mi? altı. kırka yakın. Öyle değil mi? Gündüzler on metre yukarı çıkıyor, gece dört metre aşağı kayıyor. Kaç katını alacağım?
Altı katını hocam.
Evet.
Altı katı.
Heh, biri altı desin ya, sizden cevap bekliyorum. altı çarpı altı o da eşittir kaçtır? otuz altı.
Hocam beş katını almıyor muyuz?
Niye beş katını alıyoruz?
Hocam beş katında otuz oluyor. altı katında da on gidiyor, zaten kırk oluyor hocam.
Evet hocam.
beş katını mı?
Hocam beş katını alsak e, hani otuz oluyor ya, sonra da on metre yukarıya çıkıyor, o da altı oluyor.
Hocam sabahleyin onuncu metreye çıkıyor.
Şimdi şunu söylemeye çalışıyorum. altı yaptığı zaman bak şöyle. Normalde kaç metre arkadaşlar hareket etmiş oluyor? on dört metre hareket etmiş oluyor ama altı metre yukarı çıkmış oluyor değil mi? Peki. Şimdi bunu bu kaç kez tekrarlasın bunu? beş kez tekrarlasın. Değil mi? Bakın beş kez. beş çarpı altı o da işte ne yapar? Hatta şöyle yazayım. beş kez yazayım. beş kez arkadaşlar bu hareketi yapsın. Yani on dört yukarı zıplasın. dört aşağı insin. Bunu kaç kez yapıyor? beş kez yapıyor.
Herkes yaptığında kaç metre yukarı çıkmış oluyor? altı metre. Çarpı altı metre diyoruz. O da işte nedir? otuz metre oldu. Evet. Şimdi arkadaşlar beş kez tekrarladığı için nedir? Şu anda beşinci gündeyiz. Doğru mu? Şu anda beşinci gündeyiz ve otuz metre ne yaptık? Yukarı çıktık. Bize kaç metre lazım? kırk metre lazım değil mi? Bakın altıncı günde ben on metre zıpladığım zaman zaten kuyudan çıkmış oluyorum. Bak altıncı günde altıncı gün altıncı günde on metre yukarı çıktığım için on metre ekledim. Bu da ne yaptı? Dikkat ederseniz kırk yaptı. Demek ki arkadaşlar kaç gün sonra dışarı çıkıyormuş? altı gün sonra dışarı çıkıyormuş. Toparlarsak on metre yukarı zıplıyor, dört metre aşağı kayıyor. Toplamda altı metre yukarı çıkmış oluyor.
Hocam,
Bunu beş kez tekrarladı. Bunu beş kez tekrarladı. beş çarpı altı otuz metre yukarı çıkmış oluyor. beşinci gündeyim ve otuz metre yukarıdayım. Bana on metre daha lazım. Ben altıncı gün yukarı çıktığım anda arkadaşlar on çıkıyordum zaten, kırk oluyor. Artık aşağı inemiyorum. Çıkmışım zaten. Onun için altıncı günde benim işim bitiyor. Kuyudan çıkıyorum. Evet, şimdi söyleyebilirsin.
hocam ben diyecektim eee, on metre çıktığında geceleyin de dört metre tekrar düşüyor ya.
Evet.
Ertesi gün tam çıkıyor diyecektim ama siz deniz kırk olduğunda yani daha çıkmış sayılıyor dediniz.
Evet. Aslında Ö S Y M sorusu olsaydı bu ayrıntıya da değinirdi. Yani orada bir sanki belirsizlik var. Ben de şimdi aklım oraya gitti. Ama Ö S Y M sorusu olsaydı arkadaşlar ya da bir K P S S sorusu olsaydı parantez içerisinde mutlaka açıklamaya giderdi. Öyle tahmin ediyorum. Şimdi devam edelim. Bakın arkadaşlar, biz az önce kurbağa sorusu çözdük. Şimdi borsa sorusu çözüyoruz. Hikaye değişse bile arkadaşlar mantık aynıdır. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi başka soru. Bir borsa hissesi bir gün beş puan yükseliyor. Ertesi gün iki puan düşüyor. elli puandan başlayan hisse kaç gün sonra doksan puanı geçer? Kurbağa sorusundan çok da farklı değil.
yirmi altı mı?
on üç, on üç, yirmi altı hocam.
yirmi altı. Dikkat edin.
Ya da yirmi beş mi?
Evet, ya yirmi beş ya da yirmi altıdır. <laughs> İkisinden biridir. Biraz daha düşünelim. Zeynep sen kaç buldun?
Hocam ben daha önceden çözmüştüm bunu ama sanki yirmi dört bulmuştum.
Sen de yirmi dört bulmuştun. Evet. Aslında o kağıtta yanınızda bulundursanız iyi olur. Bakalım. Bir de arkadaşlar şunu ifade edeyim. Mat bir anlatmak gerçekten zordur. Şöyle zordur. Şimdi siz dikkat ederseniz mat bir ile ilgili kaynaklara çalıştığınız zaman, çözümleri gördüğünüz zaman çözümlerde hep ayrıntılar var değil mi? İşte santimetre var, adım atma var, ilerleme var. Bunlar hepsi yazılır. Neden bunlar yazılı arkadaşlar? Çünkü onlar da önemli, anlamla, anlamayı kolaylaştırıyor. Şimdi ben yazarken onlar da yazmaya çalışıyorum mümkün olduğu kadarıyla. Ama bütün onları yazdığım zaman bu sefer de çok zamanımızı alıyor. Şimdi eksik bıraktığımız zaman da bu sefer soruyu ilk defa, soruyu ilk defa burada gören, daha önce soruya bakmamış kişinin kafası karışıyor. on bir ile çarpıyoruz, on ekliyoruz, dört çıkarıyoruz, kafa iyice karışıyor. Onun için mutlaka özellikle mat bir soruları için, mat bir dersi için önceden sorulara bakmış olmamız gerekiyor. Aksi halde ilk defa burada bakarsak iyice kafamız karışır. Her şeyi yazamadığımız için, yazmadığımız için. Peki devam edelim. Şimdi bana kaç puan lazım?
kırk.
Değil mi? Evet, elli puandan başlıyorum. doksan puanı geçmesi gerekiyor. Önce onu bir tespit edelim. Bana kırk puan lazım. Şimdi beş yükseliyor arkadaşlar. beş yükseliyor. Yani artı beş. Ondan sonra iki puan düşüyor. Ne yaptı? Toplam aslında üç puan yükselmiş.
yirmi dört oluyor hocam.
üç. Kaç oluyor?
yirmi dört.
yirmi dört. Bakalım. Şimdi
Geriye bir kalıyor hocam sonlardan. Onlar düşüyor.
birinci gün beş yükseldi. İkinci gün iki düştü. İki günde toplam kaç yükselmiş oldu? İki günde.
üç ileri gidiyor.
üç.
Evet. iki günde artı üç oluyor. Peki bana ne lazım arkadaşlar? kırk lazım değil mi? Bakın kırk puan lazım. Günle şu anda işim yok. Ben üçü neye tamamlayacağım? kırka tamamlayacağım. Peki üçü kırka tamamlamak için kırka yakın hangi sayıyla çarpmam lazım?
on üç.
on üç ama elde bir kalıyor.
on iki değil mi?
Hocam on iki oluyor çünkü orada otuz altı oluyor, sonra beş ekliyoruz.
Evet. Evet, aynen onu diyecektim. Bakın az önceki soru gibi hani zıplama, geri dönme, yükselme, düşme. Aynı mantık burada da geçerli. Dikkat edelim ona. Yani biz az önce altı dedik ya, beşi aldık. Şimdi on üç diyoruz ya arkadaşlar. Neyi alacağız? on iki alacağız. Tamam mı? Sebebini de birazdan göreceğiz. on iki çarpı üç o da ne yapar?
otuz altı puan yapar. Peki bunu kaç kez gerçekleştirdim? on iki kez değil mi? Bakın her iki günde bir üç artıyordu. ikiyi de on iki ile çarpmak zorundayım. iki çarpı on iki o da ne yapar? yirmi dört gün yapar. Peki bana şu anda kaç puan lazım?
Hocam dört puan.
E tamam. yirmi beşinci günde dört puan olur. Tamam. Geçer diyor arkadaşlar. Bak geçer diyor. yirmi beşinci gündeyim. yirmi beşinci günde arkadaşlar kaç puan yükseliyor? beş puan değil. Bakın otuz altı artı beş o da işte kırk bir. Zaten illa kırkı bulmak zorunda değiliz arkadaşlar. Ne demiş? Puanı geçer demiş. Tam yirmi beşinci gün ne yapıyor? doksan puanı geçiyor. Demek ki cevap neymiş? yirmi beş.
Hocam,
Evet. Orada on ikiye dikkat edin arkadaşlar.
hocam ben
on iki şa-, şaşırtabilir. Neden? Çünkü artı üç yani üç puan yükselmesi toplam üç günde gerçekleşiyor. Bir günde değil. Dikkat edin oraya. Ertesi gün diyor. Tamam, dikkat edin. Evet, şimdi dinliyorum.
hocam ben on üç buldum.
İşte onu anlatıyorum. iki günde üç puan artıyor. Bak iki günde. Bir günde değil. üç puanı on iki kez gerçekleştirmem lazım. iki günü on iki kez gerçekleştirmem lazım. Yani iki çarpı on iki o da ne yapar? yirmi dört gün yapar. üç puanı gün içerisinde gerçekleştirmiyor. iki günde bir gerçekleştiriyor. Yoksa dediğin gibi on üç olurdu. Ya da on üç bırakabilirlerdi. Öyle diyelim. Evet.
Hocam ben on on üç üzerinden hesapladım. Eldeler bir kalıyor ya.
Bak on üç bir kere olmaması lazım bu soruda. Neden yok? Çünkü bu olay iki günde bir gerçekleşiyor.
Ve hocam eldeler bir kalıyor. Ben o eldeleri sildim. Ondan sonraki gün beş eklemeyi unuttum.
Evet, ha tamam. Son aşamayı diyorsun.
Yani tam olarak yirmi dört Aynen.
Anladım. Anladım, anladım. Anladım. Dediğin gibi. Yani zaten son gün kurbağa kuyudan çıkmış oluyor. Son gün zaten doksan puanı geçmiş oluyor. Aynı mantık. Peki devam edelim. Bakın bu da benzer bir soru. Yani şöyle. Bak şu ana çözdüğüm bütün sorular hikayesi aynı olsa bile her soruda başka bir şey istiyorum özellikle. Hani farklı farklı olsun diye. Konular so-, so-, e, soru tarzı aynı olabilir ama her birinde başka bir şey istiyor. Bak burada başka bir şey istemişiz. Toplam kaç metre yol kat etmiş olur? Bak şu ana kadar bunu, bunu hiç sormadık.
altmış dört
Bunu ilk defa soruyoruz. Aynı soru diye geçmeyelim, tamam mı? Burada başka bir şey soruyoruz. Dikkat edin.
Evet, kırk metre yüksekliğindeki bir duvarın en altında bulunan bir çekirge her gün dört metre yukarı bir metre aşağı zıplıyor. Buna göre çekirge duvarın üstüne vardığında toplam kaç metre yol al-, kat etmiş olur?
altmış dört.
Evet.
altmış beş hocam.
Bak altmış dört altmış beş birbirine yakın sayılar. Tehlikeli sorular işte bunlar. Bunlara dikkat edelim.
altmış dört oluyor hocam.
altmış dört. Evet. dört metre yukarı, bir metre aşağı.
Hocam bir kere e, toplam beş metre ilerliyor ya.
Evet.
E, o zaman beşin katı mı olması lazım?
Şimdi şöyle yapalım.
altmış beş mi oluyor?
dört metre yukarı çıktı. Ondan sonra aşağı nasıl zıplıyor bilmiyorum ki, aşağı zıplıyor yazmış. Evet. Aşağı iniyor demesi lazım. bir metre aşağı indi. Toplam ne kadar ilerlemiş oldu?
üç metre.
Evet, üç metre. Evet, sen ne diyorsun Recep?
Hocam ben altmış dört diyorum.
Tamam. Bakalım.
Hocam şimdi soruda bize toplam kaç metre ilerlemiş mi, toplam kaç metre yol mu almış diyor.
Hızlı yolu soruyor.
Hocam yer değiştirme mi alınan yol mu?
Hayır, ikisi aynı şey. Sen söylediğin ikisi aynı şey. Bizden istediği alınan yol.
Hayır hocam.
Hayır hocam, yer değiştirme farklı, yer değiştirme olduğunda kırk oluyor.
Alınan yol. Alınan yolu istiyor. Bizden ilerleme istemiyor.
Alınan yolda var.
Bize toplam... Dur şimdi devam ediyorum. Şimdi kafan, kafandaki sorular netleşecek.
Hocam beş metrede üç ilerliyor.
Evet.
Sonra otuz altıda altmış ilerler.
İşte ben de bu, bu zorluğu anlatmaya çalışıyorum. Kelimeler çok önemli. Bak kelimeler yazarak ilerliyorum. Dikkat edin buraya. Hatta açık bir şekilde de yazıyorum. beş metre kat ettiğinde, ettiğinde aslında kaç metre ilerlemiş oluyor?
üç metre ilerlemiş
üç metre ilerlemiş oluyor. Biz üç metreyi kırk metreye tamamlıyoruz. beşi değil ha, dikkat edelim.
oluyor ama on iki yapmamız lazım.
Güzel. Bunu kaçla çarpmam lazım? on iki ile. O değiştir otuz altı metre. otuz, o, şey, on iki kez bu işi gerçekleştirmesi lazım. Yani on iki çarpı beş o değişti ne yapar? altmış metre kat etti şu anda. Şimdi bana kaç metre lazım?
dört metre sabahleyin dört, dört metre yukarı çıkıyor ya.
Tabii tabii tabii. Bak bana dört lazım. Bak otuz altıya otuz altı metreye dört metre eklediğim zaman ne yapar? Bak kırk metre yapar. Ne oldu? Çıktım ben duvarın üstüne geldim. Tamam mı? Demek ki son gün artık kaç gün, hatta bu belli de kaç, kaçıncı gündür?
on üçün sabah.
on üç.
on üçündür he. Ama biz şu anda günle ilgilenmiyoruz. Kafa karıştırmak istemiyorum. Biz şu anda günle ilgilenmiyoruz. Biz toplam kat ettiği mesafeyi buluyoruz. Bak önceden altmıştı. En son gün dört, toplam ne yaptı? altmış dört yaptı. Toparlıyorum. beş metre kat ettiğinde üç metre ilerlemiş oldu. kırk metreyi düşünürken ilerlemeye göre yapıyorum. Yani şuna göre. Şunu gösterelim tekrardan. Şuna göre. Çünkü biz kuyudan ancak ilerleme şeklinde çıkabiliriz. üç metreyi kırk metreye tamamlıyorum. Yakın bir sayıyla çarpıyorum. on iki ile çarptım. on iki ile çarptım. otuz altı metre yaptı. on iki kez bu işi gerçekleştirmem lazım. on iki gün. Peki on iki gün boyunca aslında ne kadar yol katmış, kat etmiş oluyorum? altmış metre. Şimdi dört metre kaldı kuyudan çıkmam için. Daha önce de altmış metre kat etmiştim. Zaten on üçüncü gün dört metre kat ettiğimde kuyunun dışına çıkmış olacağım. O da ne yapar? Toplam altmış dört yapar. Şimdi artık bu, bu bölümü geride bıraktık. Başka sorulara geçiyoruz. Evet. E, kuyruk sorularına geçiyoruz. Didem bir bilet evet bir bilet kuyruğunda baştan onuncu sıra, sondan ise on ikinci sıradadır.
yirmi bir.
Buna göre bu bilet kuyruğunda toplam kaç kişi vardır?
Hocam benim şarjım bitti.
yirmi bir.
Az önceki sorunun cevabı altmış dört değil mi?
Evet, altmış dört doğru. altmış dört çıktı, doğru.
Hocam ben de yirmi bir diyorum.
Evet, şimdi bu tabi giriş sorusu olduğu için temel soru, birazdan o soruları, ya gerçi görmüşsünüz soruları. Orada biraz karıştıracağız.
on iki artı dokuz.
Şimdi bunun bir mantığını anlatayım. Ondan sonra kısa yolu var zaten, biliyoruz. Bilenler biliyor, öyle diyelim. Şimdi bu başı olsun arkadaşlar. Bu da sonu olsun. Baştan kaçıncı sıradaymış? onuncu sırada. Kimmiş bu? Didem. Evet. Didem burada arkadaşlar. Baştan onuncu sıradaysa arkadaşlar önünde kaç kişi var?
dokuz,
dokuz kişi var. Sondan on ikinci sırada. Bak buna göre yapıyorum. Peki sonda kaç kişi önünde var?
altı, on bir.
Kendisini saymıyorum. Evet, on bir kişi.
Arkasında on bir.
Güzel. Arkasında on bir kişi var. Şimdi toplam kaç kişi var? dokuz burada. on bir burada, yirmi. Bir de kendisi nedir? yirmi bir kişi.
Demek ki bu kuyrukta yirmi bir kişi var. Peki kısa yolu nedir?
Hocam topla bir eksiğini al.
Toplamak bir.
Evet. Başla sonu topla. Ondan sonra bir eksiğini al. on artı on iki eksi bir, o da eşittir yirmi bir. Bakın arkadaşlar, aslında problemler demek sayı problemleri demektir ha. O yaş problemleridir, karışım problemleridir, havuz problemleridir. Ha belki e, ben onu da katıyorum gerçi de. Aslında bütün problemlerin temeli sayı problemleridir. Sayı problemini halledersek ki zaten bayağı zaman ayıracağız. Çok çeşitli sorular çözeceğiz. Diğerleri zaten kendiliğinden gelecektir. Peki biraz değiştirelim bu soruyu. Şu en az en fazla soruları var. Kafa karıştıran. Şimdi bunu tam büyüttüğüm zaman e, soru görünmüyor. Okuyabiliyor musunuz böyle? Şöyle biraz daha büyütebilirim aslında. Bir bilet kuyruğunda Yasin önden on yedinci sırada, Emre ise on ikinci sırada olup Yasin ile aralarında beş kişi bulunmaktadır. Buna göre bu bilet kuyruğunda en fazla kaç kişi vardır? En az kaç kişi vardır demiş.
otuz dört mü?
Şimdi en fazladan başlayalım. En fazladan. Çözen söylesin en fazlayı.
otuz dört galiba.
otuz beş değil mi?
En fazla otuz dört. Evet bak yine birbirine yakın sayılar görüyoruz.
otuz beş.
Dikkat edelim. otuz dört mü otuz beş?
otuz dört hocam.
Evet, vakit dar. Çözelim hemen. Şimdi en fazla olacak şekilde arkadaşlar bir yerleştirme gerçekleştirmemiz gerekiyor. Hemen yerleştirelim. Yasin önde on yedi kişi. Değil mi? on yedi. Şöyle bir başını sonunu yazalım. Sonu. Evet, burada Yasin olsun. Yasin burada arkadaşlar. Ee, önden on yedinci sırada ise önde kaç kişi var? on altı kişi var değil mi? Bakın arkadaşlar. Sırada en fazla kişi olması için Yasin'in başa yakın olması lazım. Emre'nin ise sona yakın olması lazım. Tamam mı? Şimdi Emre'yi yazıyorum. Emre de burada olsun.
Hocam otuz dört oluyor. Ben yanlış toplamışım.
Evet, otuz dört çıkıyor değil mi? Evet. Tekrar söylüyorum. En fazla olması için Yasin'in başa yakın olması lazım. Emre'nin ise sona yakın olması lazım. Peki Emre sondan kaçıncı sırada? on iki. Önde kaç kişi var? on bir kişi var. Peki arada kaç kişi vardı?
beş.
beş kişi. beş kişi yazıyorum. Sıra tamamlandı. Şimdi topluyoruz. on altı, beş, evet. Ya bu, bu hep canımızı sıkıyor ha bu yazı. on altı, yirmi bir, hepsini yazalım.
otuz iki, iki de onlar var hocam.
Evet, bunları da yazacağız değil mi? Bunları ekleyelim. Artı iki. O da işte ne yapar? otuz dört. Evet. Bakın arkadaşlar, bazı arkadaşlarınız yani soru çözerken bunları da göz önünde bulundurarak soru çözmeye çalışıyor ama gerçekten öyle çok karışıyor. Hiç gerek yok. Onlar yokmuş gibi siz düzenlemeyi yapın. En sonunda birleri ya da ikileri ekleyin. Aksi halde iyice karışıyor. Artistliğe gerek yok. Tamam. Şimdi en aza geçeceğiz. Sorusu olan var mı şu anda? En az olması için de arkadaşlar ne olması lazım? Bu sefer tam tersi. Yasin sona yakın olması lazım. Emre ise başa yakın olması lazım. Peki bu durumda kaç çıkar?
yirmi üç. yirmi üç hocam.
yirmi üç.
Bence.
yirmi dört hocam. Kendisi de var.
Evet. Bak şu ana kadar kimse cevabını veremedi.
Hayır yirmi üç yirmi üç pardon hocam ya.
Hocam yirmi bir mi?
Evet, ilginçtir. Şu anda cevap yok. Evet, bakın dediğim gibi ya Yasin so- sona yakın, Emre başa yakın olsun.
yirmi iki.
Evet, Sümeyye kaç diyorsun?
Hocam yirmi iki.
Re yirmi iki.
yirmi iki.
Recep sen?
Ben de yirmi iki diyorum hocam.
Evet, tebrikler. Burası baş.
Hocam ben iki kere saymışım, bir tane çıkaracağım.
Evet, doğru. İki kez saymışsın, doğru. Şimdi Emre arkadaşlar az önce dediğim gibi başa yakın olsun. Diğeri kim arkadaşlar? Yasin. Yasin önden arkadaşlar. Şimdi önce beş kişi yerleştirelim. Kafa karıştırmadan. beş kişi yerleştirdik. Ne demiş? Yasin önden on yedinci sırada. Bakın. Yasin önde kaç kişi olması lazım? on altı kişi değil mi? on altı kişi. Bak beş kişi burada. Bir kişi de burada. Etti altı. Burada kaç kişi kaldı?
on.
on kişi kaldı. Güzel. Bunu bulduk. Bunları sileyim tekrardan. Emre'ye geçiyorum. Emre de sondan on ikinci sırada. beş kişi burada. Bir kişi de burada altı.
altı kalıyor.
Önünde kaç kişi gelmesi, kalması gerekiyor? on bir kişi kalması gerekiyordu. altı gitti. Kaç kaldı?
beş.
beş kişi. Bu kadar. Evet, şimdi toplayalım.
on, on beş, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Evet, sonradan video izleyenler en azından bunu görsünler. bir artı bir o da eşittir nedir? yirmi iki.